Başakşehir Halk Eğitim Merkezi olarak belediyemize ait bu merkezlerde sekiz yüz seksen dokuz civarında öğrencimiz şu an kayıtlı. Bizim amacımız okul öncesi eğitime katılım sağlamamış ya da dezavantajlı olan okul öncesi eğitim çocuklarının bu eğitimi almasını sağlamak ve Başakşehir'de okul öncesi eğitimden yararlanmayan hiçbir çocuk kalmasını istemiyoruz. Hatta anneleri müsait olan çocuklarımızı anneleriyle birlikte bu eğitimi alarak annelerin de bu eğitimden faydalanmalarını ve okul öncesi eğitimle ilgili onların da bilgilenmesini sağlıyoruz. Haftanın beş günü eğitim veriyoruz ve dört yüz saatlik bir eğitim bu. Okul öncesi eğitim bölümlerinden mezun olmuş olan çocuk gelişimi öğretmenlerimiz bu eğitimleri veriyorlar.
Çalışan bir anne olarak çocukla vakit geçirebilmek, böyle bir alana sahip olabilmek, yani bunun hazzını ben kelimelerle tarif edemem. Belediyemiz bu hizmeti bize ücretsiz veriyor ama bunun pahası biçilemez bence. Her gruptan sonra temizliğin yapıldığını gördüm, bizzat gözlerimle gördüm. Steril, temiz. Belediye başkanımız çocuklara verdiği önemi bize gerçekten çok hissettiriyor. Bu anlamda kendisine zaten kurs bitiminde tanışıp teşekkür etmek istiyordum ama sizler benim için bir herkesin önünde teşekkür fırsatı oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Oyunlar oynuyorum. Ondan sonra dersler yapıyorum.
Ee, şöyle söyleyeyim, çerçeve yaptık, e, boyamalar yaptık, balonla ilgili etkinlikler yaptık, iskelet yaptık vesaire. Bunun gibi bu türlü etkinlikler yaptık. E, çocuğuma çok katkısı olduğuna inanıyorum. E, ben çok fayda gördüm düşünüyorum. E, manevi derslerden özellikle bir de onun. İslam'ın şartını, imanın şartını, Esma-i Hüsna'yı ezberledi, yemek duası olsun. Yani çok ben faydasını gördüm. Hocalarımıza da buradan çok teşekkür ediyorum. Sayın Yasin Kartal'a çok teşekkür ederim. İyi ki de böyle bir yer açmış. Çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Son olarak biz bütün Başakşehirli annelerden, özellikle ebeveynlerden bu eğitimlerimize katılımı bekliyoruz. Halk Eğitim Merkezi ve Başakşehir Belediyesi işbirliğindeki bu merkezlerimize gelsinler, buyursunlar ve bu eğitimlerden faydalansınlar. Çocuklarımızı hep beraber geleceğe daha güzel hazırlayalım istiyoruz.